Güzel. Bunu da aldık. Allah Allah, bizimkiler şimdi birilerine yine ölür ya, ben biliyorum.
Kalan son oyuncu.
Allah belanızı vermesin.
Onları çekiyorum. Bir düşman kaldı.
Tamamdır. Patlattık. Kolaydı. İşte Astra böyle oynanır baba. Arkadaşlar bu oyunda en uğraşılmış çarıyla oynayacağız. En uğraşılmış ve kimsenin neredeyse oynamadığı bir çarla. Güçlü çar bu arada. Gerçekten güçlü ve uğraşılmış bir çar aslında. Şimdi deneyeceğiz. Gerçekten diğer karakterlerin mekaniklerinden çok daha iyi mekanikleri var abi. Ben size öğreteceğim bu çarı. Rahat olun. Sen en son ne zaman oynadın diye sorarsanız işte ilk çıktığında oynadım, bir de şimdi oynuyorum işte. Ama öğreteceğim size, rahat olun, rahat olun. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like atıp abone olmayı, yorum yapmayı falan unutmayın. Çünkü önerilenlere çıkmamız lazım. Bunları yapmazsanız çıkamayız falan filan. Şimdi videoya geç, hadi bay bay. Şimdi saldırıdayız. Spike'ı çözdürtmeyeceğiz abi. Rahat olun. Bizim adamları ne yaptılar? Ne mahvettiler bizim adamları. Allah kahretmesin. Vay yavşak. O kalkan olmasa yiyordu kafasına da işte. Bizim Deadlock önden salıyoruz biraz ama. Güzel. İyi ki salmışız. Bize silah düşürdü. Lan vuramıyorum ben. Çekiyorum. Çeke, çekemiyor muyum? Lan nasıl çekilmiyor? Kaçmış direkt ya, lavuğa bak. Ölüsün galiba kardeşim. E, gördün mü? Çekme skillini kullandım. Orada olsaydı çekecektim. Hızlıca öldürecektim ama. Ya işte kaçmış, hemen kaçmış ya. Hiç beklemiyor. Ya ben size silah atmak istemiyorum ya. Neyse atalım. Yat oğlum aşağı. Şuraya bir smoke atalım. Attık abi smoke'umuzu. Reis ne yapıyorsun orada?
Piyasaya açmıyorsun reis.
Ya saydaşmayı bırak, ben girdim zaten ya. Öldü. Allah, silahını alamadık. Nereye kral? Tam öldü. Or Sky'ı gördüm. Öldü. Reyna nerede acaba? Aynen. Aynen. Reis mal mal B'ye git, A'ya git, dolan böyle C'de. Güzel. Bunu da aldık. Allah Allah, bizimkiler şimdi birilerine yine ölür ya, ben biliyorum.
Kalan son oyuncu.
Allah belanızı vermesin.
Onları çekiyorum. Bir düşman kaldı.
Tamamdır. Patlattık. Kolaydı. İşte Astra böyle oynanır baba. Şimdi burada bir olay var.
Sağ
yüz sekiz yedi
Çekelim abi de bu. Şurayı da patlatalım. Hop sarsıldın. Sen de buradasın biliyoruz, hani seni çekmiştik.
Kaç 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 Clove'dan kaç.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Helal.
Onun canı yok. yüz sekiz. Oynamayın üzerine.
Aa bitti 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 bitti.
Ananı yarıya getirmiş lan.
Oha ya.
Oha lan, yaralamış lavuk.
Lavuk yarılamış harbi, o nasıl bir korkusuzluk amına. Bey nasıl giriyorlar lan?
Kaycan lazım.
Hop çektik lavuğu. İso orada. Lan ben fayda atıyorum konuşacağım diye ya. Allah.
Bıçak yeseniz abi bıçak.
Oha lan. Oynayın lan. Kes kes kes.
Kestik abi, kestik lavuğu, kestik.
Helalsiniz. Senin için vuruş yapacağım ona abi.
İzliyorum seni. Eh.
Bak.
Hop yat aşağı.
Sıkıyor.
Yat lan aşağı.
Oyna ama. Yat hadi yat.
Var burada evet. Oğlum çektim vuramadım ya. Birine odaklansam sadece diğerini görünce.
Ultini kullansana Sky.
Daha güzel çekmiştim he.
Ultini kullan, oyna. Oyna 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 oyna.
Kendine can basamıyor zaten o.
Ne yapıyorsun kanka? Bir çekildin sanki.
Diğer ikisi de low.
Kör at. At.
Ah be.
Kör at.
Abi göstermesin, mecbur gelecek.
Oyna.
<laughs> Mecbur yani. Abi bunlar alamayacak gibi. Şu an üç kişi oynuyorlar bak bu oyunu.
Sık. Helal
Heh helal.
Helalsin.
lan sana aslan kardeşim.
Tamam. Vay ikisi de aynı yerden çıkıyor Allah'ım.
Neyse.
Ama abi.
Aa, Skycan.
Beni aldı. Ve vandalım yok Allah kahretsin. Tamam aldık ama ben öleceğim gibi beyler. Bana bıçak atmaya çalıştı. Bana bıçak atmaya çalıştı. Lavuğa bak.
Burada lan.
Lan bana niye roket atıyorsun?
Ben.
Manyağa bak.
Abi ya ulti boşu boşuna.
Bana bıçak atacak. Aslanıma bak. Bana bıçak atacak diye oyunu kaybedecek şimdi.
Enti ya enti. Astra abi sen konuşmuşsun, konuşsana bir de.
Ne diyeyim?
Can.
Hop biri ölü. Öldü. Tamam. İlk bir tanesi burada. Hepsi Odin çekmiş bu arada, haberiniz olsun. Helal.
O da orada.
Helal oğlum sana.
Eyvallah.
Kazanamayacaksınız. Ben sıkı, ben burada Astra oynuyorum beyler. Haberiniz olsun yani. Astra otuz altı vurmuş belki. Ne sandın oğlum? Güzel. Güzel. Tamam.
doksan elli yedi öyle pigli abi çıksın.
Tek kaldı. Al bunu bak.
<laughs>
Helal.
Eyvallah.
Helalsin abi, görüşürüz.
otuz sekiz vurmuşuz Astra'yla.
Tamam.
Daha ne olsun kardeşim? Daha ne olsun?
Görüşürüz.